Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü YouTube kanalımdaki videonun konusu günlük makyaj. Benim farmasiden aldığım makyaj malzemeleri arkadaşlar. Göstereceğim tüm ürünler farmasiye ait. Bunu önce bir belirteyim. Şimdi günlük makyaj veya profesyonel makyaj, işte düğün makyajı gibi makyajlar yapmayı seviyorsanız bununla ilgili benim elimdeki olan tüm ürünleri sizlere tanıtacağım. İhtiyacınız olan bir ürün varsa kolaylıkla temin edebilirsiniz. Şimdi öncelikle makyaja başlamadan önce ciltte güzel bir nemlendirme. Çünkü cildimiz pürüzsüz olduğu zaman üzerine yapacağımız malzemelerle makyaj çok daha kaliteli duruyor. Yani yüzümüzde böyle pütür pütür bir görüntü olmuyor. Ben bunun için ne yapıyorum? Farmasinin şu Age Reverse serisinden gözaltı kremi var. Önce bununla gözaltlarımı güzel bir nemlendiriyorum. Akabinde yine farmasiden Natural serisinden aldığım yüz kremi var. Bu krem benim aslında iki kullanımlık daha ürün var buralarda. Şunu söyleyeyim, bu ürün gerçekten çok bereketli arkadaşlar. Nemlendirmesi çok güzel olduğu için çok uzun süre bunu kullanabilirsiniz. Şimdi göz altlarımızı nemlendirdik. Yüzümüzü güzelce bir nemlendirdik. Ve VFX Pro Farmasi'nin makyaj bazları arkadaşlar. Bu yağlı ciltler için olan, bu kuru ciltler için olan. Kuru ciltler için olanı sizin için biraz elime deneyeyim. Etkisini daha iyi görebilin diye arkadaşlar. Kamerada umarım size net bir şekilde yansır. Yani şu bölgedeki nemi görüyorsunuzdur arkadaşlar. Yani şuraya basılarak bakarsanız, yani bu şekilde bunu cildinizin yani nemlendirmeden sonra cildinizin altına sürdüğünde gerçekten fondöteninizin daha böyle ıslak bir görüntüye sahip olmasını sağlayacak ve bu da benim makyajda çok sevdiğim bir özelliktir. Dediğim gibi bu yağlı ciltler için olan, bu kuru ciltler için olan VFX Pro iki tane ürünü var. Şimdi sıra geldi. Bazımızı da sürdük. Cildimizi güzelce bir fondötenle. Yani bu fondötenler çok doğal yapılı ve ince yapılı oldukları için böyle yüzünüzde kalıp gibi durmayacak arkadaşlar. BB krem ve CC krem. Ben bunların videolarını çekmiştim. Yani yüzümün bir tarafı BB, bir tarafı CC'ydi. Ve benim o videodan aklımda kalan deneyimlemem şu şekilde arkadaşlar. CC kremin kapatıcılığı bir tık daha düşük. BB kremin kapatıcılığı bir tık daha yüksek. Ama CC krem içerik olarak daha zengin BB kreme göre. Şunu söyleyeyim, ikisini de kullansanız aşağı yukarı aynı etkiyi alıyorsunuz. Hani CC krem kullanırsam yüzümü kapatmaz gibi düşünmeyin. Gerçekten ikisinin yapısı da güzel.
Benim cildimde şöyle oldu. Ben ikisini uyguladım yüzüme ama aynı etkiyi yarattı. Belki de benim cilt tipimle alakalı veya benim yüzümde çok fazla böyle bir kızarıklığım olmadığı için de bana o şekilde gelmiş olabilir. Ama cilt kusurlarınızı siz daha iyi biliyorsunuz. Kendinize uygun olanı seçersiniz arkadaşlar. Sıra geldi gözaltı kapatıcısına. Gözaltı kapatıcısı olarak o videoda da gösterdiğim BB kremin gözaltı kapatıcısı var. Bir de şu şekilde aynı renkte iki tane gözaltı kapatıcısı var bende. Biri bitmek üzere. Ben bunları daha çok seviyorum. BB kremin gözaltı kapatıcısı daha nasıl diyeyim, az yoğunlukta, yani daha az kapatıcıya sahip olduğu için fazla sürmeniz gerekiyor ve kolay bitiyor ama bu ürünler kolay bitmiyor arkadaşlar. Bunların kapatıcılığı daha yüksek. Yani ben öyle gözlemledim. Siz tabii ki ihtiyacınız olanı yine seçersiniz. Bir de benim böyle bir adet bayağı kullandığım <laughs> bir adet kaşık fırçam var. Ben normal böyle süngerle yapıyordum. Hatta şu anki yüzümdeki makyajı da bu kaşık fırçayla yedirdim. Bu kaşık fırça bana süngerden daha kolay geldi. Çünkü süngerle sürekli böyle pat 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 yüzünüze tampon hareketlerle yedirmeye çalışıyoruz. Ama kaşık fırçayla böyle çekiştirin, böyle çekiştirin. Daha kolay yayılıyor ve yani aynı etki aslında. Süngerle belki 3 dakika daha fazla oyalanıyorum. Özellikle böyle ani bir yere gidecekseniz ve güzel de bir makyaj yapmak istiyorsanız kaşık fırçasını denemenizi tavsiye ederim. Bunun bir de bir boy küçüğü vardı. Ben büyük olanı aldım. Böyle işim kolay bitsin diye. Biraz üşengeçlik var bende <laughs> çünkü. Çok sevmiyorum böyle yüzümle uğraşmayı. Evet arkadaşlar. Şimdi yüzümüzü her şeyi yaptık ama şu gözaltı kırışıklıklarımız, göz kapağımızdaki kırışıklıklar yok mu? Onlar gerçekten sıkıntılı. Onun için de bu sabitleyici pudradan geçiyorsunuz. Bunun sabitlemesi gerçekten çok iyi. Açıkçası ben bu ürünlerin böyle çok iyi olduğuna inanmıyordum ama kendimde deneyinceye kadar göz kapaklarımın üstüne bir geçtim anında. Yani gerçekten çok iyi bir pudra. Bir de bu ürünler çok bereketli oluyor arkadaşlar. Yani çok uzun yıllar bunları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani bir tane alsanız rahat 2-3 sene kullanırsınız. Sürekli para verilmesi gereken bir ürün değil. Biraz hızlı gittim galiba. <laughs> Soluklanayım. Ya bir de böyle ürünleri tanıtacağım diye nefes nefese nefes nefese kalıyorum. Sanki sizin vaktinizden çalıyormuşum gibi. O yüzden biraz böyle hararetli anlatıyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Hatta rimellerim yıkıldı. <laughs> Siz de çok boğmak istemiyorum derken ürünler de beni sıkıştırıyor buradan anlat anlat diye. Şaka şaka, konuşmuyorlar tabii ki de. Şimdi Bakın. <laughs> Arka planda bu şekilde dermişim. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Farmasi'nin en güzel ama en güzel pigmentasyonu olan far paletlerinden birisi. Yani bu far paletini aldınız ya, bu gerçekten bereketli ve ömürlük bir ürün diyebilirim. Çünkü ben çok göz farı yapan bir insan değilim. Bugün sadece sizler için, sizlere güzel gözükebilmek için göz makyajı yaptım. Normalde ben kalem seven bir insanım ama şöyle göstereyim. Bu böyle sesimi de kesiyor ama. Bakın renklerin güzelliğine bakın. Gerçekten şahane. Şimdi renkleri gösterdik. Bir de bu renkleri sizler için parmaklarımda bir göstereyim. Yani pigmentasyonunu anlayabilmeniz için. Şöyle bir mor istedi. Bir pembe olsun. İki tane de matlardan olsun ki farkı anlayabilin diye. Yani gerçekten pigmentasyonu, şu baş parmağıma da koyayım. <laughs> Pigmentasyonu gerçekten çok iyi. Hani bende çok böyle dandik markaların far paletleri vardı. Hatta onu da göstereyim size. Dandik diyorum ama yazık yani, verdiğim paraya yazık. Şöyle gratisten bir far paleti almıştım. Hiçbir renk vermez ya. Yani isterseniz onu da deneyeyim sizin için. Bakar mısınız? Tamam, renkleri yakın olarak ben seçtim. O benim sıkıntım da. Yani aradaki farkı anlayabildiniz mi? Bu 25 liraya aldığım far paleti renk vermiyor. Çünkü gözümü çıkarırcasına o farı uygulamaya çalışıyordum ben. Bu şekilde. Bir de Farmasi'nin far paletine bakın yani. Gerçekten tartışmaya gerek yok. Tartışmaya gerek yok. Bence paranızı çöpe atmayın. 25 lira ona vereceğinize bir 25 daha ekleyin. Bunu alın ki bu ömürlük bir far paleti arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan. Yani paranızı çöpe atmayın. Yazık. Kolay kazanılmıyor bu paralar. Şimdi ıslak mendilim vardı. <laughs> Islak mendille bir sileyim. Daha elime uygulayacağım ürünler var. Bir de şey yani hani ıslak mendille de böyle kolay kolay çıkmıyor. En az iki kere silmeniz gerekiyor. Pigmentasyonu gerçekten çok iyi. Ve ben bu gözümdeki makyajı ellerimle yaptım. Fırçayla da değil. Aradaki farkı anlayanlar. Evet, ıslak mendilimizi atalım. Biraz da ellerimiz kurusun. Şimdi dediğim gibi gözümüze far paletindeki ürünlerle makyaj yapabilirsiniz. Ya da benim gibi kalem seviyorsanız ben de Farmasi'nin Inkliner kalemlerin adı bu. Inkliner. Bir de bunun başka bir versiyonu daha var ama onunla karıştırmıyor. O daha böyle kalın uçlu geliyor arkadaşlar. İkisi de aynı uçta ama renkleri değişik. Bu bakayım elim kurumuş mu? Yanlış intiba uyandırmak istemem. Elim kurumamış ya.
Dur şuna geçeyim. Çok düzgün olmayacak ama sol elle. Evet. Bakın. Sol elle yaptığım için biraz böyle eğri büğrü oldular. Kusura bakmayın. Burada çok düzgün olmadı, elim daha kurumadığı için. Görmüş olduğunuz gibi bu kalemler gerçekten çok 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 iyi. Farla uğraşmayı sevmiyorsanız benim gibi. Ben yani farla yapılan günlük makyaj bana daha şey geliyor. Biraz abartıya kaçıyor gibi geliyor. Sonuçta iş yerinde böyle farlı farlı gezmek hoşuma gitmiyor. Ama bu kalemlerle de gerçekten çok güzel makyajlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kalemleri şiddetle tavsiye ederim. Bende siyahı ve laciverti var ama yanlış hatırlamıyorsam bir de yeşil rengi vardı. Yeşil rengini de deneyimleyeceğim. Ama günlük kullanır mıyım? Onu bilmiyorum. Belki böyle giydiğim kıyafete göre rengini seçebilirim. Kalemler de bu şekildeydi. Oh, birazcık soluklanayım. Kalemler böyleydi. Şimdi sıra geldi göz makyajından sonra. Yani ben göz makyajından sonra rimeli geçiyorum. Çünkü rimel sürdüğümde farla uğraşırken o rimelin ıslaklığıyla biraz alelacele oluyor ya, çalışan insana makyajı bir şey oluyor, bulaşıyor. Yani göz makyajını bitirdikten sonra rimel tarafını seçiyorum. Şimdi bunu ben daha açmadım. Çünkü neden? Benim bir üye kitlem var. Farmaside alt üyelerim. Belki bunu bir çekilişe koyarım diye tutuyorum böyle ambalajında. Çok da bir şey fark etmiyor. Çünkü farmasinin rimelleri gerçekten başarılı. Ben de şu an yine yıkıldı. <laughs> Ben de şu an 3 tane rimeli var. İkisini çok severek kullanıyorum. Birisi Extreme Curl diye geçiyor. Bu da bitti bitecek. Ama etkisi gerçekten güzel. Bu fırçanın özelliği ise biraz böyle eğimli, yani U gibi, yayman bir U gibi düşünün, öyle geliyor. Bunu böyle yapmalarının sebebi de şu: göz diplerine iyice oturup rimeli yukarıya doğru uzatabilmeniz için arkadaşlar. Çünkü kirpik tipleri kendi içinde değişkenlik gösterdiği için mesela benim kirpiklerim kısa, gür ama aşağı doğru bakıyor. Herkesin kirpik yapısı aynı değil. Bu da farmasinin en çok sevilen rimellerinden birisi. Deep Black. İsmi bu. Deep Black. Rimeller de bu şekilde. Şu an benim gözümdeki uyguladığım bu Deep Black arkadaşlar. Sonra ne yapalım? Göz makyajından devam edelim. <laughs> Bunun kapağını ben kırdım. Kusura bakmayın. Bu da farmasinin kaş farı arkadaşlar. Kaşlarıma özellikle kaş farına sürmedim. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Yani canlı canlı etkisinin nasıl olduğunu. Bakın şimdi. Bu kaş fırçası ve tarağını da aldıktan sonra Bak, şuradaki siyahlık burada yok mesela. Bu kaşıma uygulamadım ya. Bu kaşımda uyguladım. Anında fark ediyor. Gerçekten bunun dolduruculuğu çok iyi. Hani lifting mifting yaptırmaktansa, kaşlarımızı gürleştirmektense şöyle bir malzeme ile gerçekten çok doğal bir görüntü elde edebiliyoruz. Yani ben öyle şeylere fazla para vermektense böyle ürünlerle günü kurtarmayı tercih ederim. Tabii ki tercih meselesi. Zevkler ve renkler asla ve asla tartışılmaz. Evet, bunları da bıraktım kenara. Şimdi kaştan aşağı inemiyoruz. Kaş makyajıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da Brow Dancing kaş maskarası. Bu kaşlarınızı, yani uzun kaşlıysanız, benim gibi kaşlarınızı çok kestirmeyi sevmiyorsanız bununla şöyle yukarıya doğru kolayca sabitleyebiliyorsunuz ve uzun süre kalıyor arkadaşlar. Ben bu maskarayı keşfetmeden önce arkadaşlarım beni uyarıyordu. Kaşlarını düzelt, kaşlarını düzelt. Ne var diyordum, düşmüşler aşağı diyordu. Şimdi artık öyle diyen yok. Bu kaş maskarası sayesinde. Şimdi sıra geldi benim en sevdiğim ürünlerden biri olan allık. Neden allık? Çünkü yüzümüzde böyle bir kızarıklık, bir ışıltı gibi oluyor. Çünkü çok beyaz beyaz gezmek iyi değil. Gerçi şu ara maskelerden kimse kimsenin gerçek yüzünü görmüyor da. Evet arkadaşlar, bu bana başlangıç paketinde gelmiş olan bir allığımdı. Böyle minnoş, çanta boy, çantanıza atın. Çok makyaj yapmak istemediğiniz bir gününüz vardır mesela. Yani allığı sürün, hafiften de bir ruj. Gazla gitsin. <laughs> Bu bendeki 02 numara Fresh Peach. Şeftali tonlarında olan bir allık. Bu gerçekten çok güzel. Hatta şu an sizler için uygulayayım. Uygulayabileceğim ürünleri uygulayayım arkadaşlar. Belki bu ürünlerle bir de makyaj videosu çekerim. Oo, fazla kaçırdım. Olsun. Gördünüz mü? İki fırça hamlesinde hemen bakımlı bir yüze sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Bu allığın pigmentasyonu da çok iyi. Hatta durun size onu da göstereyim. 2. Şu elime uygulayayım. Allık mı far mı? <laughs> Gerçekten pigmentasyon çok iyi. Farmasi ürünlerinin, çünkü bu ürünleri daha da geliştirdiler. Daha da geliştirmeye devam edecekler arkadaşlar. Şu ellerimin üstünde bir boşaltayım. Sırada benim en sevdiğim olan ürünler var.
Evet. Videoyu istemeden nasıl bu kadar uzattım? Hakkınızı helal edin. Evet arkadaşlar, şimdi allığımızı da sürdüğümüze göre ruja geçelim. Çünkü bir ruj makyajın olmazsa olmazı. Ben ruj sürmediğim zaman makyajımın tamamlanmış hissedemiyorum. Belki sizlere durum böyledir. Şimdi benim elimde 5 tane ürün var. Bunların hepsini böyle sırayla dizdim, karıştırmayayım diye. Şimdi arkadaşlar ben bunların renklerini, yani numaraları falan silinmiş, çok önceden aldım. Pandemiden önce aldım. Şu an maskelerden dolayı pek ruj falan kullanamadığımız için. Bakın elimde bir adet şöyle bir ruj var. Gerçekten rengi çok güzel. Şu an dudağımdaki de o renk. Kamerada belki biraz farklı çıkıyor olabilir. Elim kurumuş. Şimdi elime uygulayayım. Yani rujun rengi gerçekten çok güzel. Gül kurusu tonlarında bir ruj. Ben böyle rujları seviyorum. Böyle gül kurusu, hafif böyle kızıla çalan, kahverengi alt tonlu. Bir de daha böyle özel bir makyaj istiyorsanız kırmızı bir ruj. Tam kırmızı da değil de vişne çürüğüne yakın gibi. Yani tabii ki ikisinin arasında epey bir fark var arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. O rujların numarasını bilemiyorum. Serilerini de unuttum ama zaten Farmasi kataloğuna baktığınızda renklerini gördüğünüzde tahmin edersiniz. Aynı rujlar 10 tane yok sonuçta. Evet, rujları da sildik. Bir de Farmasi'nin mat rujları var. Dudakta çabuk kuruyandan. Şimdi ellerimde kurutayım ki mat rujları da deneyeceğim. Evet. Şimdi Farmasi'nin mat rujları şu şekilde. Bunun numarasını yalan söylemeyeyim. Zaten rengini gördüğünde tanırsınız. Kimseye de yanıltıcı bilgi vermek istemiyorum. Zaten bunlardan 4 tane var. Yani şu rengi nerede görürseniz tanırsınız. 4 renkten biri. Bunların bir de yapısı böyle dudağa oturan fırçalarda. Bakın. Daha böyle kahverengi, hafiften içinde morluk barındıran bir lip gloss, mat ruj. Birincisi buydu. İkincisinin numarası yazıyor. Şanslısınız. Bu No 09 Love Secret. Bu da bana başlangıç paketinde gelmişti.
Dediğim gibi pandemiden dolayı ruj sürmeyi unuttuk arkadaşlar. Ama şu maskeleri attığımızda yine dudaklarımızı renklendireceğiz. Dediğim gibi az önceki numarasını söyledim. İkisinin arasında zaten çok açık bir fark var. Yani açık ara bir fark var. Dediğim gibi benim mat rujlarım iki, aslında 3 tane, diğeri de iş yerinde kaldı. Onu da başka bir videoya yaparım arkadaşlar. Şimdi şu mat rujları da bir sileyim. Bunları ben daha kurumadan siliyorum ya, kolay çıkıyorlar. Ama dudakta durduğu zaman belli bir süre kolay kolay çıkmıyorlar, yiyip içseniz bile. Öyle bir güzelliği var. Sıra geldi o rujların üstüne böyle hafif renkli bir parlatıcıyla makyajınızı bütünleştirebilirsiniz. Onu da şöyle yapayım arkadaşlar. Bakın. Yansıması şu şekilde. Bu lip gloss. Bu 2 numara. 4 tane var. Benim zevkime en uygun buydu. Bunu aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim farmasi ile ilgili günlük makyajımda kullandığım ürünler bu şekildeydi. Ama dediğim gibi yani far paletinin içerisindeki renkler o kadar güzel ki yani günlük makyajdan daha böyle özel bir makyaja da çevirebilirsiniz. Çünkü gözünüzü biraz yoğunlaştırdığınızda, dudağınızı biraz koyuttuğunuzda o zaten özel makyaja, yani ağır makyaja doğru gidiyor. Ama ben çalıştığım için, çok da bir yere gitmediğim için gezme olarak böyle daha günlük makyajlar yapmaya çalışıyorum. Bugün sizler için biraz makyajı abarttım. <laughs> Evet. Nefes nefese kaldım. Biraz soluklandıktan sonra şimdi size detayları anlatayım arkadaşlar. Ben bu videonun altına Instagram adresimi etiketleyeceğim. Orada daha detaylı videolara inceleyebilirsiniz. Ürünlerle ilgili daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Veya merak ettiğiniz bir şey varsa bana DM'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben farmaside şu an üst lider konumundayım. Tabii ki bu liderlikler aydan aya değişiyor. Şu anlık öyleyim. Belki bir sonraki ay müdür de olurum İnşallah. Arkadaşlar dediğim gibi ben farmaside şu an üst lider konumundayım. Siz tüm bu görmüş olduğunuz ürünleri, bakın şöyle yakından da göstereyim. Yani şu far paletini de denedik. Pigmentasyonu sıfır. Yani böyle dandik ürünlere para vermektense farmasiye üye olduğunuzda bu ürünleri %30, %40 indirimli alıyorsunuz arkadaşlar. Ve buna ilaveten ben kendi ekibime özel hediyeler veriyorum. Bu sadece benim ekibime özel. Yani Şu an bu videoyu izleyen bir farmasi temsilcisi, farmasi üyesi varsa sponsoruna gidip de söylemesin ya şu sponsor böyle veriyormuş gibi. Çünkü ben kimseyle rekabet halinde değilim. Ben sadece alt üyelerimi daha çok memnun edebilmek adına böyle bir şey yapıyorum. Onları teşvik edebilmek adına. Çünkü kadınların başarılı olması benim çok hoşuma gidiyor. Eğer biz kadınlar birbirimize destek olmayacaksak ne yapacağız yani? Birbirimize destek olalım. Benim gücüm yettiğince maddi manevi üyelerimin her zaman arkasındayım. Bunu da altını çizerek her yerde belirtiyorum. Her videomda belirtiyorum. Eğer sizler de benim gibi farmasiye üye olup bu ürünleri %30 %40 indirimli alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi de benim gibi ilerlemek isteyen, ekip kurup bu işi bir maaş gelir elde etmek isteyenleriniz varsa onlar da ilerleyebilir. Veya ben yine farmasiye üye olayım ama bu ürünleri katalog fiyatı üzerinden satayım. Çünkü bize geliş fiyatı daha uygun oluyor katalog fiyatına ziyade. Katalog fiyatındaki kalan parayla da kendi evimin ihtiyacını karşılayayım. Ve en güzel tarafı da şurada. 3 türlü para kazanabiliyorsunuz. Kendi evinizin ihtiyaçlarını almak için, ekip kurup ilerlemek için ve katalog fiyatı üzerinden satış yaparsanız da her şekilde kazanıyorsunuz. Ve bunların yanında siz alışveriş yaptığınızda ben size çekilişsiz, kurasız her hafta bir hediye sunuyorum arkadaşlar. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bana DM'den ulaşabilirsiniz. İsterseniz bana numaranızı bırakın. Ben sizi tekrardan arayayım. Anlatayım. İçeriğimiz nasıl, ürünlerimiz nasıl, nasıl para kazanılır, çevrenizde nasıl satış yaparsınız veya bu ürünleri nasıl alırsınız. Bu tamamen size kalmış. Yani sizin ne yapmak istediğinizle alakalı. Dediğim gibi ben ekip kurup ilerlemek tarafını seçmiş kişiyim. Ama diğer iki seçenek de size hitap ediyor arkadaşlar. Daha da fazla lafı uzatmak istemiyorum. Videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Aşağı Instagram adresimi etiketleyeceğim. Sponsorluk linkimi bırakıyorum. Ya da şu da olabilir. İşte ben farmasiyi denedim ama ben sponsorumdan hiç memnun değildim. Bana sürekli sipariş gir, sipariş gir diye baskı yapıyordu. Ben soğudum. Benim ekibimde asla öyle bir şey yok. Hatta benim ekibimde 2 aydır sipariş girmeyen üyelerim var. Ve daha ağzımı açıp da tek bir şey söylemedim. Çünkü bu bütçe meselesi. Parası olan alır, parası olmayan da alamaz. Ama şöyle bir şey. Ben sizi teşvik etmek için her şeyi yapıyorum. Diyorum ki 200 lira sipariş gir. Ben de sana şu hediyeyi vereyim. Mesela cam cezve hediye ettim üyelerime, sipariş giren üyelerime. Bu haftaki hediyem daha başka. Bundan sonraki haftaki hediyem daha başka. Ben çalışan bir insan olduğum için hediyeler konusunda bonkör olmaya çalışıyorum. Sipariş miktarı arttıkça, yani sipariş tutarı arttıkça benim hediyelerim de gitgide büyüyecek arkadaşlar diyorum.
Ve detaylı bilgi için lütfen bana ulaşın. Aklınızda soru işareti olmasın. Temiz kafayla ekibime gelin. Ben size daha detaylı anlatırım. Ürünlerimle ilgili görsellerimi size sunarım arkadaşlar. Diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Hakkınızı helal edin. Biraz fazla sürdü. Hepinizi tekrardan kucak dolusu öpüyorum ve ekibimde görüşmeyi diliyorum arkadaşlar. Kendinize bu şansı verin. Bana bu şansı verin. Bu kendinize yapacağınız en güzel iyilik.